Exactly why you like
Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Tugay Gök Sumo Olimpiyatlarına hepiniz hoş geldiniz. Kerim ver müziği ya. Bugünkü olayımızı sizlere anlatıyorum. Bugün birbirinden zor, birbirinden aksiyonlu, birbirinden eğlenceli ve birbirinden zor parkurlarımız var arkadaşlar. Parkurlarda yarışacağız. Rakibim Emice, Emice'nin koçu mataraması koy. Benim koçum Tusikiyan çek. <laughs> Ya. Ya ya ya. Göremiyorum, bir baksana. Fight! <laughs> Arkadaşlar böyle kıyafetlerimiz var.
Lan ne oluyor?
Birbirinden zorlu parkurlarımız var. Sumo olimpiyatlarının ikinci bölümünü isterseniz yine farklı böyle bu görmüş olduğunuz parkurların değişini yapacağız. İkinci bölümünü isterseniz de bu videoya iki yüz bin like bekliyoruz. Eğer iki yüz bin like gelirse bu videonun devamını yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İyi seyirler diliyorum.
Aç mısın?
Açım.
Ne getireyim, bir dana?
Olur olur. Yardım et oğlum, kalkamıyorum.
Aferin.
Oğlum sumoların ne zaman yumruk attığını gördün geri zekalı ya.
Ya güreşemiyor.
Ama bunda da var. Bu videoda da var öyle bir şey. Arkadaşlar bu arada ödülü söylemeyi unuttum ben size. Burada en çok skoru yapan, yani videonun sonunda toparlayacağız. on bin T L'lik bir limiti olan bir kartı vereceğiz.
Kaç?
on bin T L'lik ve beş dakika içerisinde istediği her şeyi satın alabileceksiniz.
Takımla birlikte.
Takımla birlikte.
Hoca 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 hoca.
Lan laga laga yapma. Zaten biz alırız Tugay.
Ben de oğlum.
Tamam.
Evet, ısınma hareketlerinden sonra başlıyoruz. Dın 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 dın. Dın başla. Baby.
Tövbe estağfurullah.
Bir, iki, başla. Oo. Aferin sana, taktiği beğendim. Öğrettiğim gibi.
Let's go.
Ama bir dakika, kilo farkı var ya.
Arkadaşlar ilk yarışmanın, ilk parkurun kazananı tabii ki de ben oldum.
Aslanım benim ya.
Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun.
Bana bir dana kesmediniz ki, adam için dana kestiler.
İç savaş çıktı, iç savaş çıktı, iç savaş çıktı.
Biz de sana kuzu verdik. Kuzu neyine yetmiyor?
Kuzu küçük ama küçük.
Güzel,
Kuzu neyine
Kesin alacağız,
güzel.
yetmiyor?
kesin alacağız.
Güzel. Bunların psikolojisi bozuldu.
Sıkıntı yok, kesin.
Olay bizde. Şimdi ikinci parkurumuza geçiyoruz. İkinci parkurda bakalım.
Ama seninki birazcık <laughs> gibi.
Ben dana kestim bir kere, ne oldu? Onlar ne yaptı?
Sanki adam parasıyla kesiyorsun danayı.
He. Olsun oğlum, senin benim mi var ya?
Doğru söylüyor. Var.
Yemedim yedirdim bak. İçmedim içirdim bak bana.
Haklı, şimdi bir şey de diyemedim.
Ha, bu öğün bunu yiyorsun. Al bakalım. Ben sana dedim.
Bana bir tane dana kes çabuk.
Bu arada arkadaşlar elim böyle idman yaptıktan sonra böyle biraz hamlamışım. Bir de elimi ters falan vurdum. Hani elim sargılı diye niye soran olursa ondan dolayı elim çok zor durumda şu an.
Yalan söylüyor bu oğlum.
Ne zaman yalan söyledim ben?
Emice yalan söylüyor oğlum.
Ha.
Emice yüzünden sakatlandı.
Ben konuşmadım ki.
Yalan konuşma.
Oo.
Aa, oğlum bana nasıl sektirdin?
Hakem faul var.
Arkadaşlar toplamda üç puan kazanacağız ama üç puanı kazanmak için bir dakika boyunca ip atlayacağız. Yanana kadar ip atlayacağız. Ben en başı yanana kadar.
Neye ne kadar? Yanını görür Allah.
Allah Allah.
Görür inşallah.
Bak sen
Tamam tamam.
Çaresi yok mu?
bana antrenman yaptırmayasın, sonra da yenilince bana kızarsın ha.
Masa.
Dünya olimpiyatlarına gelmişler, yaptıkları hareketlere bak.
Ben bu çocuğu öldürürüm.
Sıkıntı yok. Yenelim biz oynarız. Bir daha görmeyeceğiz bunları. Biz o on bin lirayla gideriz başka ülkeye canım. Ne işimiz var bunlarla ya?
on bin lirayla. Oğlum on bin lirayla seni mektebe almadılar şu sıfatla. Allah belanı. Bir şeye bak şimdi, bir şeye bak. Arkadaşlar ben bunda çok başarısızım.
Ben de çok başarılıyım. Antrenman yaptık.
bir, iki, üç.
Evet. Güzel. Güzel. Bara gidelim.
Aga.
Tekrarlansın bence.
Bence de, bence de tekrarlansın.
Bence de tekrarlansın.
Tekrarlanmalı.
Oğlum ben bu şeyde, bu konuda çok kabiliyetsizim çünkü hayatımda hiç ip atlamadım.
Sakin ol.
Hep iple adam astım.
Hobili, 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 bıngıl, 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 aferin.
Evet. Çok iyisin.
Aferin sana.
Önce o yandı, önce o yandı, önce o yandı.
Ben kazandım.
Ama bir dakika, ben de olarak yine çok atladım ya.
Ben kazandım. Lan ben kazandım.
Neredesin Tugay?
Lan!
Beni kaldırsan oğlum. Vallahi ben kazandım.
Biz de bunu sayıyor.
Hey!
Lan oğlum.
Bana nicalık yaptırtmayın. Bana nicalık yaptırtmayın. Vallahi ben kim vurdu göremedim. Bilmiyorum kim vurdu. Babam nerede benim babam?
Tugay Bey, rakibin menajerini dövmüşsünüz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok ya. Ne alakası var?
Vallahi
Geldi ilk önce kendisi benim tokatıma çarptı. Benimle hiç alakası olmayan bir şey. İddia ediyor. Orada kamera, ikinci kamera diyor. Ben bir daha da Tugay Olimpiyatlarında yokum ya. Onu söyleyeyim burada.
Oğlum üstün kan oldu. Ne yaptın?
Geldi kafasına vurdu. İkinci oyunumuza geçiyoruz. İkinci oyunumuzda güzel bir parkurumuz var. üç, üç mü bu? Tamam niye bozuyorum beni? Ha iki, A üç. ikiden sonra ne gelir?
Üç.
Ne oldu yani? Arkadaşlar üçüncü turumuzda böyle bir parkurumuz var. Uzaktan geleceğiz. Buradan trambolinin üzerine atlamaya çalışacağız. Bakalım bu da üç puan. Yani yalnız ben böyle konuşunca hiç ciddiye alamıyorum.
Ciddi alamıyorum ya. Vallahi.
Ben de ciddiye alamıyorum. <laughs> Bak hatta size bir koşma göstereceğim.
Buradan da üç puan alırsan sana ikinci danayı keseceğim.
Sen ne kesiyorsun lan bana?
Bu uçak nereye gidiyor acaba ya?
Aa, bunun şartelleri kapatmıştı Tugay. Dur bir dakika. Kendine gel. Kendine gel.
Aa, babacığım, babacığım, baba, baba beni dövdüler baba.
Aa Tugay. Sen buna nasıl vurdun, şartelleri kapanmış.
Oğlum sana kim vurdu ya?
Dayı, dayıcığım.
Lan dayına dayarım şimdi ha.
Sen benim antrenörümü dövüyorsun.
gerçekten Tugay abi yeter artık ya.
Oğlum.
Ne yaptık?
<laughs> Gitti.
Ya.
Köşede düştü.
Nerelere geldim?
Yarışmanın ilk turunu Emice başlıyor. Bakıyoruz.
Hadi Emce abi.
Hadi bakayım. Altın ayısı geliyor. Hadi bakayım.
R R R Ra ra ra. Kasra kasra. Fenerbahçe benim. Biricik sevgili.
Tell me, what can I do?
Hop.
Oo.
Nasıl atladı lan o?
Nereye çıktı?
Kaldır beni.
Bura belli miydi lan?
Götüne vur, götüne bir tane.
Kaldıramıyor.
Vurdurursak belki kal.
Yukarıda havalar çok soğuk.
Ve sıra bende. Atlayabildin mi?
He oldu.
Ee, şimdi o da atladı, ne yapacak?
Atladın atladın çok iyi.
Arkadaşlar yorumlarda yazın. Buraya kadar izleyen kardeşlerim, sizce en güzel puanı kim hak etti? Ama buraya kadar izleyenler durdurun videoyu. Merak ediyorum, hepinizin yorumuna da bakacağım. Bence ben atladım.
Sen atladın tabii oğlum.
Bence kesinlikle ben atladım. Bunu tartışmaya hiç gerek yok.
Vallahi bence en iyi Sefa atladı. Yani.
Sefa oyunda mı lan?
Götlü o top çok zor. Adam yaptı, helal olsun. Dağlar denizlere paralel.
Bizim ayarlarını bozdu. Bunu nasıl bir fabrika ayarlarını çeviririz?
iki kere iki beş. altı kere altı otuz altı, babam bıyığı yolda kalır.
Ağam büyüksün. Ne istersin akşam yemeği?
Ne oldu lan? Oğlum çekmesin ya, millet yanlış anlıyor.
E Tugay abi ölmüş. He.
Yok yok, ben biliyorum aynısını. Yaşayan zombi oldu. on güne geçer bir şeyini o yok kalk. Bu kaç?
Hocam şuradan iki paket doğru.
Mortingen.
Dördüncü turumuza geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü turumuzda sadece yumruk darbeleriyle <laughs> pardon pardon.
Ay yeter artık, ben birileri ölsün istemiyorum bu videoda.
Sadece yumruk darbeleriyle arkadaşlar. Buradan çemberden birbirimizi çıkarmaya çalışacağız. Bizim zaten ünlü oyunlarımızdan bir tanesi. O zaman başlasın bir de bu iki tane.
Biz bittik ya.
Ama ben öldüm ya.
üç, iki, bir başla.
Yavaş lan yavaş. Yavaş nasıl oluyor?
Ve Tugay Gök düştü.
Maraz. Maraz. Yüzüme tükürdü. Dur lan.
Tugay Bey kaybettiniz.
Oğlum şöyle bir adama kaybetmeme gibi bir lüksüm var. Oğlum videodayız, Maraz yapma artık Allah için.
Maraz hayır, ona olmaz.
İki tane sana da sallayacağım. Maraz'ı özleyenler, bu dakikaya kadar izleyenler Maraz yazsın yoruma. Maraz'la ilgili güzel bir video da gelecek çok yakında. Ama Maraz bunda <laughs> olmaz manyak. Ya çocuk mektep istiyor. Sıradaki yarışmamız çok basit. Bunun ismini bilmiyoruz ama yuvarlamaca mı? Biz buna yuvarlamaca dedik. Böyle bir alet. Allah'ım.
Sen nasıl menajersin lan, adamı kaldırsana.
Oğlum. Oğlum harbiden tutup kalkamıyor. Hamlamışım.
Lan niye nereden tutuyor?
Tuttum ama gelmiyor.
Yanlış ayağım değil o. Arkadaşlar final oyunu olduğundan dolayı beş puan bu. Çünkü bunu yapmak bayağı sıkıntılı. Hani emici için sıkıntılı. Benim için çok basit bir olay bu. otuz saniyede en çok yapan kazanacak. Ben başlıyorum.
bir, iki, bir.
üç bir iki üç dört.
Süre bitti Tugay Bey.
Kaç tane yaptım?
on dört. Üşenmedim saydım.
Arkadaşlar bunu yapmak gerçekten çok zor.
Bak bu oyunu alman lazım.
Ama masaja.
Kollarıma masaj yap ha.
Ya kollarına sıçacağım. Bak bu oyunu alman lazım. Ucunda on bin lira var. Bak şu dayağın bari acısını çıkarak yeter bak öldüm ya.
Sana torpil yaptım, çaktırma. Bir saniye fazladan verdim. otuz bir saniye oldu. Tamam mı?
Geri zekalı bu ya.
Başla.
Hadi koç.
Bir, iki,
Hadi bir denem.
iki.
kendine çek.
Sen yaparsın bunu. Hadi bakalım. Yapabilirsin.
Lan vurma.
Yapmalısın.
Lan vurma diyorum.
Bitti. Bitti, bitti, bitti. Bitti, bir dakika kaç oldu? Sayamadım ben.
on üç buçuk mu? Kaç oldu?
on üç buçuk herhalde. Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Bir dakika ka ka ciddi kaç yaptı? Ben kaç yaptım?
on dört.
Sen on dört yaptın.
Sonuncuyu yapamadı Tugay abi, süresi.
<laughs>
Lanmış ha.
Emcik masaj yapıyor.
Dozer Mehmet abi.
Dozer vermedi abi.
Abi burada bir tane camış var. Bunu kaldırmamız lazım. He, he bayıldı bu.
Bir şey kaybettim, sen neredeydin aşkım? Şimdi mi yalıyorsun beni? Git el alemi yalasın.
Kazanan Tugay Gök.
Şimdi markete gidiyoruz. Markete gideceğiz. Oğlum ben on bin liraya ne alacağım ki markete?
Alırız.
Vallahi bilmiyorum, beş dakika <laughs> kafana göre.
Babacım alırız.
beş dakikada ne alabilirsem artık.
Sıkıntı et.
Gerçi oğlum yine sizi alacağım. Evde içeceğimi.
Ya deli ama var ya ne kadar tatlısın ya.
Aa!
Oh Serkan, Serkan, Serkan.
O zaman markete gidiyoruz.
Arkadaşlar alışverişlerimizi yaptık ama artık beş dakikadan çıktı böyle, zaten eve alıyoruz diye, e, ekip de evde diye zaten ev alışverişi tarzında bir şey yaptık. üç araba tuttu anasını satayım.
Fişi göstereyim mi?
Göster. Evet.
Oha!
Ama yani ev kalabalık biliyorsunuz zaten.
Bakacak boğaz çok.
Diğer videolarda görüşürüz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoda özür diliyorum, benim bayağı bir halsizdim.
Hiç öyle değildim, ben öyle göstermeyeceğim.
Vallahi mı? Ee, öpüyoruz sizleri. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu videoya iki yüz bin like bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.